Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an güldüğüme bakmayın. Çok zorlu bir 3 saatten çıkmış. 3 saat oldu mu? 4 saat oldu.
4 saat oldu ya.
Arkadaşlar bugün başımıza neler geldi tahmin dahi edemezsiniz. Gece evimizi su bastı.
Su bastı.
<laughs> Şaka değil, gerçekten evimizi su bastı.
Gerçekten bakın şöyle göstereyim, birazdan daha detaylı bakacağız arkadaşlar.
Yani öyle böyle değil. Şöyle, ben dün uyuyakalmışım salonda. Rüzgar da çıkıp yanıma gelmişti. Sonra bir ara böyle bir ses duydum fıs diye.
Kaç sabah kaçtı?
Sabah 4 falan da herhalde.
Hı hı.
4-4.30 arası, tam saate bakmadım. Sonra kalktım ve yürümeye başladım. Sonra birden ayaklarım ıslandı. Çok saçma şeyler geldi aklıma önce, anlayamadım.
Nerede, tam burada mı?
Şurada, şurada, burası, şuradan kalk, şuradan kalktım, tamam mı? Bak buradaydım. Kalktım, iki adım attım, ayaklarım ıslak. Dedim ki acaba Rüzgar altına mı kaçırdı? Ama diyorum ki bu çocuk artık büyüdü, o şeyde değil diyorum.
Yani.
Mantıklı değil. Kendimin bile bunu yapabileceğini düşündüm. <laughs> Ama hiçbir şey gelmiyor aklıma. Sonra baktım ki her yer su. Dedim eyvah. Bizim lavabo bazen tıkanıyor. O mu dedim acaba bir şey oldu. Diyorum ki lavabo tıkansa bile ne kadar su yapabilir? Bu biraz fazla değil mi diye buradan yürüdüm. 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 Buraya geldiğimde ses yükseldi ve buraya baktığımda arkadaşlar mutfak gerçekten, şöyle söyleyeyim, artık buraya geldim, buraya kadar suyun içindeydim bakın.
Gerçekten o kadardı arkadaşlar.
O an çok korkunçtu.
Abartmıyorum.
O an anladım. İdrak etmenin vermiş olduğu mutluluk, bu ev nasıl temizlenecek korkusu ve şaşkınlıkla bağırmaya başladım. Evi su bastı, evi su bastı diye.
Evet.
<laughs> Sen ondan sonra uyandın.
Arkadaşlar sabahın 4.30-5'inde birdenbire aşkım aşkım dedim, ne oldu, zıpladım ben, bir de yatakta yatıyordum. Ve dedim birine bir şey oldu artık gerçekten. Bir koştum böyle panikle koştum, bir baktım yataktan iner inmez gerçekten ayaklarım bileğe kadar su içinde kaldı. Ve sonra koştum hemen baktım. Hemen size gösteriyorum şu anda arkadaşlar. Şu parça, şuradaki parça buradan şey yapmış böyle, arasından sızıntı da değil, birden böyle foş diye şuraya bakın, şuradaki duvar kağıdı falan filan, buralar hala sırılsıklam.
Yani her yer hala ıslak. Mesela şöyle göstereyim. Şu dolabı açıyorum. Dolabın içine girmemiş ama ha bak kurumuş şu anda. Sildim çünkü ben. Buralar falan komple hala gördüğünüz gibi su var. Şu bizim ekmek şeyi komple suydu arkadaşlar. Dolu suydu yani. Buralar böyle yürüyoruz ama hani böyle gerçekten korkarak bildiğiniz bir arkadaşımla konuştum. O diyor ki yani ne yapacağız falan filan. Diyor ki halılar yüzüyor muydu? Islanmış çökmüşler dedi be.
Evet.
Hani yeni halı koysak yüzerdi ama o kadar korkunçtu.
Yani gerçekten saat 4-4.30'dan beri arkadaşlar suyu çekiyoruz bakın.
Mekanları gösteriyoruz. Buradan buraya kadar. Burası öyle.
Burası yatak odası komple.
Evin en yüksek yeri neresiymiş biliyor musunuz? Banyoymuş.
Evet.
Banyo hiç ıslanmamış. Banyoda hiçbir şey yoktu. Burası da şuraya kadar ıslaktı arkadaşlar. Hepsini temizledik.
Bakın şu anda hatta şey yaptık buraya.
Havlularla.
Vantilatör koyduk.
Salonda bir yer vardı arkadaşlar.
Çünkü alt komşu da mesaj atmış bana.
Tam köşe. Az su gitmiştir.
Ona da gitmiş. Bakın şimdi zarar ziyanı hep beraber bakalım mı?
Bakın. Bu havlularla çektik. Öyle böyle değil yani.
Evet.
Bu Rüya'nın montu. O dün okuldan gelmiş.
Bunu nasıl söyleyeceğiz? Asıl gel gel gel. Rüzgar'ın arkadaşlar, Rüzgar'ın çantası. Bir de yani biliyorsunuz Rüzgar gerçekten acayip derecede böyle hani okuldu, ödevdi, çok şey sorumluluklarına. Çanta şuraya kadar gerçekten suyun içerisindeydi.
Suyun içinde.
Şeyi getirsene, o defterini çıkarsan oradan.
Emin misin?
Eminim.
Defter baksana.
Arkadaşlar bakın şuraya kadar suyun içerisinde.
Suyun içindeydi. Bu deftere yazıyor. Dur ıslak yırtılmasın. Daha gerçi bu saatten sonra yırtılsa ne olacak?
Yok, bu saatten sonra duramaz. Biz Rüzgar'a nasıl söyleyeceğiz bu durumu gerçekten?
Bilmiyorum. Gösterelim ona. Yani göre göre şey yaparsa.
Rüya'nın en sevdiği montu gitti.
Montu ıslan.
Asıl ben arkadaşlar en çok neye korktum biliyor musunuz? Gelin göstereyim size.
Göster.
Bakın burası bizim yatak odası ve
Şurası gördüğünüz gibi arkadaşlar komple ıslak, buraya kadar soyulmuş. Gördüğünüz gibi buraya kadar suydu.
evet. Yani neye dua ettim biliyor musun? Normalde hep bu hani herkeste olduğu gibi şu üçlü priz şarj için yerdedir.
Evet, yerde.
Ben dün gece bunu şu komodinin üzerine koymuştum.
Şurada. Arkadaşlar şuradaydı bu. Bu da şöyle yandaydı. Şöyle duruyordu.
Evet.
Eğer bu yerde olsaydı biz o suya girdiğimiz anda, ay Allah korusun.
Olsaydı zaten direktman evet neler olabileceğini ya ay Allah korusun ya.
Gerçekten çok korkunç bir akşamdı. Şu an güldüğümüze bakmayın.
Evet.
Yani gülmek zorundayız. Artık yapacak bir şey yok. Bir geçti.
Çocukların okul saati şeyi geçti bugün, artık gitmesinler.
Anca temizledik zaten yani.
Aynen.
Gidelim şimdi onlara söyleyelim.
Onları çağıralım hep beraber, bir hasar tespitini şey yapalım, beraber bakalım.
Rüyayı beraber yapalım. Arkadaşlar gece o kadar o tarafta uğraştı ki dediğim gibi Rüzgar bir de çıkıp benim yanıma gelmişti. Onu aldım kucağımda, korktu ben bağırınca ağladı falan.
Rüzgar korktu, senin bağırma sesine acayip korktu.
Dedim ki sakin ol, onu böyle sarıldım falan. Sonra onu Rüya'nın yatağına bıraktım. Uyudu ondan sonra Allah'tan. Biz de <laughs> rahat rahat evi süpürdük.
Evet, Rüya'nın yanında yattı bugün de.
Bu arada arkadaşlar eminim şu an herkes geçmiş olsun yazdı yorumlara. Şimdiden geçmiş olsun yazan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Rüzgar konuyu hatırlıyor mu? Rüyayı anlattım, şu an çok merak ediyorum. Günaydın herkese.
Günaydın.
Çorap mı giyiyordun?
Yok, şunu bilelim az önce.
Ha. Rüya, Rüzgar.
Anne.
Rüzgar, gel.
Gel gel otur gel.
Ben hatırlıyorum olayı.
Hatırlıyor musun?
Sabaha anlatsana bize yani.
Rüzgar bir şeyler söyledi. Su mu falan filan, ne o?
Daha doğrusu gece yarısını, sabaha değil.
Sen anlat. Sen neler oldu dün gece?
Arkadaş, abla maalesef bizim peteğin şey ayarları var ya.
Kombi.
Evet, kombi, o kombi borusu patlamış. Ve su bir anda taşıyor. Yerler halı gelmedi.
Benim odama geldi mi? Çünkü benim odamda yerde
Bu tarafa hiç gelmedi, bu tarafa.
Bu tarafa gelmedi.
Rüzgarı o yüzden getirdik buraya.
yani.
<laughs> Gerçekten aramızda en şanslı Rüya ya.
Ama ne oldu biliyor musun?
Evet.
Ama benimki de yarısı geldi, hepsi gelmedi benim.
<laughs> Rüzgar'ınkinin yarısına kadar gelmişti gerçekten, evet.
Evet, Rüzgar arasında.
Nereye kadar doluydu peki? Ne kadar doluydu yani?
Sen çok mu korktun gece ben bağırınca?
Yüzdünüz mü?
Ben vallahi bir anda uyuyordum böyle. Bir anda Ne oluyor diye bir anda uyandım, ne oluyor ya dedim bir anda. Baktım
Ben ne diye bağırıyordum peki? Evi su bastı, evi su bastı.
yere oğlum dedim ki bu su ne alaka?
<laughs> Su basması alakasız ama oldu geldi başımıza.
Ay.
Rüya sana şöyle anlatayım.
Peki bir şey sorayım, su sıcak mıydı?
Bileğimizi şu anda sıkıntımız suyu sıcak ya da su.
Hayır, buz gibiydi.
Bileğimize kadar suyun içindeydik.
Bir şey söylememiz gerekiyor asıl ikinize de.
Evet ve su buz gibiydi.
Rüzgar, senin çantan yarısına kadar su içerisinde kaldı.
Nasıl?
Ne?
Rüya, senin de o en sevdiğin
Dur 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 beraber gideceğiz gel.
pembe montun. Hani seninkini annen yıkar, şey yapar, bir şeyler şey yapar.
Yıkarım. Ne oldu benim montuma?
Montun yerdeymiş, yere atmışsın.
Dün gece montunu atıp gitmişsin. Kaldırmamışsın.
Senin ama çantan Rüzgar, arkadaşlar Rüzgar bir de her gün eve gelir gelmez biliyorsunuz ödevlerini yapıp çantasını da kapının önüne koyar.
Evet ya. Normalde arkadaşlar şöyle Rüya gelir çantasını atar ve ben ona dedim ki Rüya çantanı al.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gel bir dakika bu odada nerede bak. Böyledir çantası Rüya'nın.
Ha, burada.
Böyle atar bir yere. Rüzgar öyle değil. Gelir düzenli bir şekilde ödevini yapar, kaldırır kapının yanına da koyar. Yarın giderken alıp çıkacağım diye.
Ben
Keşke koymasaydım be oğlum. Keşke bu kadar sorumluluk sahibi olmasaydım.
Şimdi gelin hep beraber şeye, sen hasar tespitini beraber yapalım.
Hasar tespiti yürüyün.
tamam.
Yani Rüzgar ama
Yani şu an o kadar şeyim ki gerçekten gece ben de.
ben çok yorgunum gerçekten. Ben çok acayip yorgunum.
Yani size bir şeyler hazırlayayım, yatıp uyuyalım biz birkaç saat, olur mu?
Aynen, hadi gelin beraber.
Gelin.
Evet arkadaşlar bakın şeyin, salonun hali bu, zar zor kurtulduk. Mesela bu damacana neden burada diye soranlara cevap veriyorum.
Soranlara cevap veriyoruz.
Parke şişmesin diye.
Burası çok yoğun suydu. Bir de şu köşe arkadaşlar.
Yani burası bileklerime kadar su muydu?
Buraya da şunu şey yaptık bir an önce kurusun diye. Burası bildiğin Rüya hani göldü. Çek baslarla çektik yani.
Evet gerçekten çek pas.
Bas çekme çek basma oğlum çek bas. Böyle tuttuk çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Şşş diye su doluyor. Yani balkon yıkamak gibiydi arkadaşlar dün.
Aynen.
<laughs> Yani gerçekten.
Bak şu anda arkadaşlar bunu buraya koydum. Hani ne kadar kurutabilirsek hem alt kattaki komşunun da şeyi kurusun.
Aynen olmasın.
Çünkü onu da boyatmamız gerekecek büyük ihtimalle. Şuradan kuşları aldık bakın.
Niye para patladı?
Yani şu yarıya kadar bu tarafa çok geçmemişti neredeyse ama şurası gerçekten şu mesafede suydu.
Evet. Ama burası suydu. Bizim burada da şu arkadaki priz var ya, o da bir ara yerdeydi.
Evet.
Allah'tan onu da koymamış.
O da yerdeydi. O prizin biliyorsun arka taraftan asıl bağlantısı o da yerdeydi.
Evet ya, bir yatak odasında.
Ben ona da baktım. Yani burası şu an bu halde arkadaşlar.
Arkadaşlar şaka değil, biz gerçekten dün ölümden döndük. Yani eğer prizlerde o yerde olan tek bir prizimiz var dün akşam. Normalde yerde prizlerimiz vardı bizim.
Evet.
Yerde olan bir tane var ve o bir taneye su gelmemiş. Oraya bir tek yani. Yatak odası, dolabın arkası bir yere kadar su. Bir yerden sonrası su yok. Şu kadar bir yerde ve orada o priz var. Yani o prizin su ulaşmış olsa Allah korusun biz yani Şu an Allah korusun yok yani.
Allah korusun. Rüzgar'ın çantasına bakalım mı? Zarar ziyana.
Şimdi Rüzgar dur dur dur. Öncelikle güzel haberden başlıyorum. Bu çıt çıtı dosyadaki dün yaptığım hiçbir ödeve bir şey olmamış, tamam mı?
Bunları benim okula götürmem lazımdı. Hepsi ıslanmış.
Bunların hepsi gerçekten bir baksanıza, göstersene o şeyleri.
Bunlar ıslak. Rüzgar bir şey söyleyeceğim.
Setleri bir getirsene bana.
Tamam getiriyorum. Yavaş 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 yırtılıyor, direkt gidiyor. Baksana.
Hepsi gitmiş.
Hepsi gitti. Yani alt taraf şuraya kadar arkadaşlar her şey su içinde.
Bakın buraya kadar tam arkadaşlar, gerçekten abartmıyoruz. Çanta tam kapının önünde yerde duruyordu.
Şimdi bunları şöyle koyalım Rüzgar kurusun.
Bu da.
İlk defteri bile.
Yani ona ben de birazcık şey yaptım.
Rüzgar ya üzülme, şey yapalım.
Bak bir bana bak. Defter sıvılaşmış.
Öğretmenine biz söyleriz yani. Zaten bugün okula gidemeyeceksiniz.
Evet, bugün okul yok.
Aynen.
Kalkın evi temizleyin. Çok su içindeyiz.
<laughs> Öğretmenine hepsini söyleyeceğiz ve yenisini de alacağız aslanım. Bakın arkadaşlar tam nereye kadar.
En arka şeye bile su gelmiş, şuralara bakın.
Gerçekten başka?
Rüya şunu aç. Bütün okuma yazması için.
Bütün hepsini şimdi şeylere, masanın üzerine bir açabilir miyiz? Kurtarabildiğimizi en azından kurtaralım.
7 ve 3 çok ıslanmamış. Galiba onlar üstteymiş.
Üstte mi?
Evet.
Benim kitabım bile ıslanmış.
İşte bu ıslanmakla kalmamış. Yırtılmış.
Aa.
Alt taraf komple su içinde arkadaşlar.
Ama hala okunabiliyor.
<laughs> Evet.
Evet, çok şükür değil mi? Aynen. Onu söyleyeyim.
Evet.
Şimdi yani bunlardan kurtarabildiğimizi kurtaracağız. Çantayı da zaten yıkayacağız.
4'ü okumasam mı olur Rüzgar? 4 çok kötü.
<laughs> Rüyan
3 iyi, 3'ler okunur. Kalem kutuları.
Kalem kutularım ıslanmamış.
Vallahi mı?
yaşasın be.
Vallahi hiç ıslanmamış kalem kutuları.
Ben montumu merak ediyorum. Benim aklım orada kaldı.
Gel gel gel.
Montuna da gidelim bakalım mı?
Gidelim bakalım.
Evin başka bir yerinde başka herhangi bir şey.
Peki laminatlarımız şişmedi bizim değil mi?
Gel. Valla şu ana kadar şişmedi ama.
Bir tane şişen yer var, göstereceğim sana.
Ha bir tane bak şurayı göstersene, neresi?
Bak.
Şu damacananın altı. Bak.
Şurası bir pıkladı ama bu damacanayı koyduk arkadaşlar. Bunun geri yerine oturacağını ya da en azından böyle kalacağını ümit ediyoruz.
Böyle kalacağını da. Bak ıslak burası hala. Buradan su geliyor.
Alttan geliyor değil mi su?
Aynen.
Bir şey daha var. Gel. Şurası.
Oh no.
Ya elle zaten ıslak daha burası.
Baksanıza.
Çekmiş içine, o orası gitmiş yani.
Aa, evet.
Gerçekten ıslak burası.
Normal.
Başka herhangi şişen duvar mı var, bir yer var mı?
Şey var. Tam burada patladığı için bunu komple ıslatmış. Bu kalkık mesela şu anda yani.
Ha, bir dakika, dokunabilir miyim mi?
Evet, komple çıkmış o. Islak da zaten.
Bu bayağı ıslak.
Tabii.
Evet orası ıslak.
Sabah daha da ıslaktı bu gece.
Evet.
Gece ıslaktı. Gece burası bak şuradan itibaren şöyle ıslaktı. Şunun içi su doluydu. Bu su doluydu. Bunun içinde poşetler var. Aa, bunda hala su var arkadaşlar. Bir dökeyim ben bu suyu.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bak, ekmeklerin içine su girmiş ama üstünde bir ekmek vardı.
Evet.
O ekmeği nasıl gelmemiş ya, ben onu merak ediyorum.
<laughs> Evet şimdi.
Bir tane ekmek ıslanmamıştı. Sabah biz ondan Rüzgar birazcık yedik.
Rüya ıpıslak yemin ederim.
Vallahi sırılsıklam. Şu anda kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bu sırılsıklam şu anda.
Gerçekten öyle. Bakayım.
Evet, şu an sıksam su çıkar bundan.
Bak şurada.
Yani şakaya değil bak. Şöyle göstereyim mi? Sıkayım mı biraz bunu?
Sık.
Dur şöyle şu lavaboya doğru.
Bu dün geceden.
Tabii.
Dün geceden kalan bile.
<laughs> Hala evimizde su.
Bak şu yani mecbur şu büyük havlular.
Yani şu an çok az. Ellerim arkadaşlar dün geceden beri suyla uğraşmaktan bildiğiniz acıyor artık zaten. Sıkamıyorum da gördüğünüz gibi.
Biz ne yaptık biliyor musunuz?
Şunlarla çektik.
Şunları falan Vileda'yı şeyi çekebildiğimizi açtık. Şu cam şeyi açsana ışığı. Bak orada bir tane arkadaşlar gider var banyonun içerisinde şurada tam gösterdiğim yerde.
Oradan gönderdim.
Buradan çeke çeke bütün suyu oraya götürdük. Ondan sonra da
Arkadaşlar bunu yaptık. Daha çok sen yaptın bunu.
evet.
Burası yatak odası için. Salonu ben dedim ki oradan buraya getirmek çok zor. Bir de orada bir gölet durumu vardı. Havluyla bunu alayım. Hiç abartmadan göstereceğim size. Şu Vileda kovası şuraya kadar 2 kere doldu. O kadar su vardı. Neler yaşadık biz dün gece.
Ben dün gece horul horul uyuyordum.
Ben geceleyin
Evet, biz o sırada hunharca evden suyu göndermeye çalışıyorduk.
<laughs>
baktım uyuyamam dedim ya ben. Uyuyamam böyle.
Gerçekten çok korkmuştum.
Evet, Rüzgar biraz gerçekten şey yaptı, şoka girdi resmen şu yatağın üstüne.
Ben biraz fazla bağırmış olabilirim.
Evet oturttu.
Sonra yanıma geldi Rüzgar benim.
Evet çok korktum.
Aynen. Söyledi mi sana gece geldiğinde?
Ben evet. Gece geldiğinde
Sen de hiç kalkmadın.
şey söyledi, ben de şey düşünüyorum. Bu kesin rüyadır, benim kalkmam falan hiç gerek yok diye düşünüyorum içimden. Bu rüyadır dedim, koydum kafamı yattım.
Bu rüya değildi, bu gerçek bir kabustu.
Bu gerçekten aynen.
Korkunçtu.
Hatta sabahleyin kalkınca şey düşünüyorum. Acaba annemle babama anlatsam mı bu gördüğüm kabusu diye düşünüyorum.
Biz de düşündük. Acaba hiç anlatmasak mı dün gece yaşadığımız kabusu?
<laughs>
Gerçekten çok korkunçtu arkadaşlar. Evin her yerinde hala böyle sular var.
Evet bak şuralarda,
Bakın
Altlar ıslak.
şuralarda.
arkadaşlar şuraya bakın bile. Şurası hala biraz.
Bu havlular falan yani.
Bu havlular full zaten. Bak tam şu geldiği yeri de göstersene Rüzgar'ın odasının.
Rüzgar odasında son şuraya kadar geldi.
Halıların hepsi kalkmak zorunda kaldı arkadaşlar. Evet şuraya kadar
Buraya kadar komple suydu.
suydu.
Aa, bunu Rüzgar bir dakika dur.
Ne oldu?
Bu çok ıslak baksana. Bak.
Oo, baksanıza arkadaşlar.
Evet, geldiği son nokta görünüyor bak şurası.
Evet.
Son nokta.
Şuraya kadar gelmiş yani.
Baksana şunların haline, soyulmuş. Yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok.
Ama gerçekten bugün güne böyle bir şeyle, güne değil geceye başladık.
Saat 4'ten beri arkadaşlar temizlik yapıyoruz. Buzdolabını falan çekmek, bilmem ne, bulaşık makinesi, çok yorulduk.
Evet.
Sizlere tavsiyemiz Bu görünmez bir kazayı bizim müdahale edebileceğimiz bir şey değil. Öncelikli olarak eğer bir gün bir yere gidiyorsanız mutlaka vananızı kapatın ki bu sahneyi yaşamayın.
Evet.
İkincisi de elektrik prizlerine, elektriklere lütfen dikkat edin. Uzatma kabloları her zaman yerden yukarıda olsun.
Evet. Ya yerden yüksekte olsun. Bu da bize de gerçekten ders oldu.
Biz aynen öyle. Biz dünden beri ona şükrediyoruz. Çok şükür hiçbir elektrik kablosuna gelmedi. Yoksa Allah korusun.
Ama ben son bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ama belki su kurtarmış ablamla biz gidince mesela benim bir yerim moraracaktı. Ablamın da hasta olacaktı. Belki Allah bizi kurtardı.
Doğru söylüyorsun. Bugün okula gitmemenize vesile oldu. Bundan dolayı mutlu olan Rüya ve Rüzgar. Ama gecesi çok zor geçen biz.
Aynen baksana saçın başın çok şey yapmış gerçekten dağılmışsın.
Kendim dağıldım ben ya. Ben üstümü değiştirdim arkadaşlar. Şuraya kadar böyle oturdum yerler falan. En son şöyle bir fikir geldi aklıma. Bornozumu alayım, giyeyim üstüme ve bornozu yuvarlayayım, suyu öyle çekeyim diye bir fikir geldi. O kadar korkunçtu dün. Neyse velhasıl toparladık, toparlandık. Şimdi çocuklara bir kahvaltı yaptırıp ben biraz uyumayı düşünüyorum. Sen de öyle herhalde.
Ben de gerçekten.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Senden sonra görüşmek üzere.
Görüşürüz. Su baskınsız, selsiz günler <laughs> diliyorum arkadaşlar hepinize.
Diliyoruz.
Hiç kimse inşallah aynen böyle şeyler yaşamasın.
Görüşürüz. Amin. Böyle şeyler yaşamaz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.